Hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar. Şu an evdeyim. Arkadaşlarımı mezun ediyorum videosunun giriş kısmını çekiyorum arkadaşlar. Çünkü yanlışlıkla silmişim. Elif ve Fatma mezun oldu. Odamızdan gittiler. Ve yine arkadaşlarımız gelecek. Onları çok özleyeceğim. İkisini de çok seviyorum. Umarım ikisi içinde her şeyin hayırlısı olur. Şaka maka bir yılı 3 ay gibi geldi bana arkadaşlar. Ne ara geçti bir yıl ya? Ben daha dün arkadaşlar ben daha dün gittim Bursa'ya. Of, çok hızlı geçiyor. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi seyirler.
Bakacağım ben zaten. Dur bekle şunu çekeyim ben çekeyim.
Oldu mu?
Tamam oldu.
Şimdi Fatma'nın kirpikleri yapacağız.
Nereden keseyim?
Bakayım. Tut bir gözünü.
Bir de sen gelene kadar ben hocayı
Esmoş bana bak.
Yani şu bölge bölge
belli olmuyor.
Bak bana bakayım. Bir şey yap. Poz ver. <laughs> Tamam. Tamam.
Böyle duruyor.
Şöyle boydan çıkıyorum.
Evet, böyle.
Evet, boydan Evet.
Video mu çekiyorsun? Ya.
Arkadaşlar bugün mezuniyete geç kalacağız. Burada gel kendini göster. Videoya.
Ya ben bilmiyordum video çektiğimi.
Mezuniyete geç kalıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok içime sinmedi yaptığım şeyler.
Çok iyi olmuş bu arada. Ya hepiniz bu tarafa bakın. Videodan fotoğraf çekerim. <laughs> Tamam. Bu şekilde.
Kim o?
Poz ver.
Esra.
Sen de ver. Poz ver. <laughs> Fatma hala saçını başını düzeltiyor.
Tadı çok hoş değil mi? Propolisli.
Bozulacaklar.
Seninki çekmedi böyle boydan.
En son orada çekeceğiz.
Ben bunu çekeyim.
Hepimizi.
Tamam işte.
Gel sen de bu kadar.
Taksiyle mi gitsek ki kanka?
Öpemem kırmızı muj var.
Gidelim.
Telefonum ben.
O da gelmiyorsa taksi arayacağım.
Dur. Şevval açıl da video çekek.
Kanka hadi.
Gel hadi. Dur, video çekiyorum. Evet arkadaşlar, biz mezuniyete geç kalıyoruz.
Geç kaldık gerçekten şu an.
Gerçekten geç kaldık. Fatma mezun oluyor.
Mezun olamıyor.
Dileğim beni uçuruma sürüklemek. Sen o kalbe yeterince yakışmadın. Acıdan nefes alınca taşar yürek.
Saçımdan nefret ediyorum şu anda. Yaren.
Ha, tamam yok şey bebeğim.
Evet arkadaşlar. Beni de çek, beni de çek, beni de çek.
Biz bugün Gül'le uyumluyuz.
Evet. Çek ama görünmüyoruzdur biraz yukarı.
Evet yeter.
<laughs> Dur seni boydan çekeceğim böyle. <laughs> Dur. Arkası çok parlıyor. <laughs> Elif, ay çok güzel olmuşsun.
O zaman bunu da çıkarayım.
Hayır, video çekiyorum. Çiçeğini göster.
Bir şey soracağım.
<laughs>
Sıralar fark ediyor mu? Sıralar fark ediyor mu? Ediyor tabii canım. Fatma'nın sırası nerede? Burası. Burada mı olacak? Burada olacak. Onun arkada
Evet arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Konuşma yapıyorlar. Biz de oturduk. Yaren'le takım giymişiz bu arada. <laughs>
Ay çocuğunu mezuniyete getirmiş anne gibi hissediyorum. Fatma'nın annesi gibi gelmediği için.
Evet. Biz geldik onun yerine.
Karı koca gibi hissediyorum Gül'le yani.
<laughs>
Bir de uyumlu giyindik.
Evet.
Bakın, bana bakın.
Bize bakın.
Tamam yeter.
Evet arkadaşlar, Fatoş'un çiçeği. Oraya bas.
Kanka.
Netlesin.
Nereye basacağım?
Tamam. Görüyor şu an. Evet.
Bakalım da insanlar nerede? Ben de oradan çıkıp vereyim.
Sen mi vereceksin?
Kanka bir dakika.
Esma ve Sümeyye de mezun. Şeylerinizi gösterin.
Hiçbir şey değil mi?
<laughs> Bir dakika, video çekeceğim seni. At sen normal.
Herkes açmak.
<laughs>
Hazırım.
Evet.
Hep birlikte sayalım. 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Evet, şarkı açtırıyoruz.
Bir sevgide dayandım ben dayandım. O sevginin
Yaren. Herkes Fatma'yı çekiyor. Ve 7,5, 7,5, 7,5, 7,5. Bastır, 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 bastır. Çektiri, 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 çektiri. Çek. Vay, vay. Mezuniyetten sonra. <laughs> Sümeyye. Sümeyye. Sümeyye ağlıyor. <laughs> Mezuniyetten sonra.
Anne. Ağlamıyorum.
Ağlıyor.